Merhaba sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, Temmuz 2023 yorumlarına hoş geldiniz. Geçtiğimiz aylarda aylık yorumlara biraz ara vermek durumunda kalmıştık ama sizler tekrar aylık yorumları istediniz. Ben de çekmeye çalışacağım bundan sonra her ay düzenli olarak inşallah. Aslında Temmuz ayı Mayıs ve Haziran'a göre daha rahat enerjilerin olduğu, kendimizi daha iyi hissedeceğimiz, biraz böyle toparlanacağımız, bize soluk aldıracak bir ay gibi. Ama tabii önemli gezegensel etkileşimler de var. Öncelikle ay düğümleri aks değiştiriyor ki bu çok önemli. 1,5 yıllık bir dönemi kapatıp yeni bir 1,5 yıllık dönemi başlatıyoruz. Yani 2024'ün sonuna kadar gidecek olan enerjiler artık bu ay itibariyle hayatımıza dahil olmaya başlıyor. Bununla beraber biliyorsunuz ki Venüs'ün retro hareketi de Aslan Burcu'nda bu ayın en önemli gündemlerinden. Şimdi Temmuz ayı yorumlarına geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz, abone olursanız, aynı zamanda geçtiğimiz aylarda yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğene tıklayabilirsiniz ve beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler ve hemen Temmuz ayı yorumlarına geçiyorum. 1 Temmuz tarihinde Jüpiter'in Güneş ve Merkür'le çok güzel kontakları olacak. 9 derece Yengeç ve 9 derece Boğa burcunda etkin bu yerleşimler. Buna baktığımız zaman tabii özellikle Güneş'in ve Merkür'ün sizin burcunuzda olmasıyla beraber zaten Temmuz ayına canlı ve enerjik bir şekilde giriyorsunuz. Burada bilhassa güzel bir şans yakalamak, büyük bir şans yakalamak, kariyer gelirlerinde ciddi bir artış, belki çok güzel bir dostluk, arkadaşlık veya arkadaşların desteği veya bir hayalin gerçekleşmesi gibi bir tema var. Burada sizin net olup karar almanız gerekecek sevgili yengeçler. Bu hayaliniz için bir tür adım atmanız gerekecek aslında. Yani siz net durduğunuz sürece gerçekten Temmuz ayı hemen başlangıcında size güzel haberler getirecek gibi gözüküyor. 3 Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. 11 derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek ve sizin haritanızın 1. ve 7. ev akslarını tetikliyor. Burada demek ki artık ikili ilişkilere dair bir karar, bir tamamlanma ve sonuç safhasına geldiniz. Özellikle bir ilişkiyi bitirmek, bir ilişkiyi sürdürmek, bir ilişki için devam etmek veya işte tamam mı devam mı noktasına gelmekle ilgili gündemleriniz var. Belki de partneriniz veya ortağınızın sizinle alakalı almış olduğu bir takım kararlar var ve daha ziyadesiyle aslında bu konularla ilgileneceksiniz gibi gözüküyor Temmuz ayının başlarında. 10 Temmuz'a geldiğimiz zaman Merkür'ün Neptün'le çok güzel bir etkileşimi var. 27 derece Yengeç ve 27 derece Balık burcunda ve bu aslında bir hayalin gerçekleşmesi, bizi mutlu edecek sürpriz bir haberin gelmesi, bir duanın, bir dileğin kabul olması gibi bir etkileşim yaratıyor. Şimdi sizin burcunuzdaki Merkür, Balık burcundaki Neptün'le yapmış olduğu bu görünümle beraber özellikle yurt dışı hayali olanlarınız varsa, bir dava sonucunu bekleyenleriniz varsa, Bununla beraber belki bir eğitime gitmek istiyorsunuz, eğitime başlamak istiyorsunuz veya işte üniversite sınavına girdiniz, bir yere başvuruda bulundunuz, onun cevabını bekliyorsunuz. Bu gibi konularla ilgili olarak çok şanslı etkileşimler olacak sevgili yengeçler. Ancak tam karşısında Merkür'ün Plüton var. Yani evet, sesini duyduk, duan cevaplanıyor ama burada özellikle bir şeyleri kapatıp tamamlaman, bitirmen gerekiyor diyor size. Evet, 11 Temmuz tarihine geldiğimizde Merkür'ün Aslan Burcu transiti başlıyor. Merkür'ün Aslan Burcu geçişiyle beraber gündeminiz biraz daha mali kaynaklarınız, harcamalarınız, kendi değeriniz ve değer algınızla ilişkili olacak gibi gözüküyor. Daha çok bunlara yönelim sağlamaya başlayacaksınız ve 11 Temmuz tarihinde aynı zamanda Mars'ın ay düğümleriyle güzel bir kontağı var. Mars 0 derece Başak Burcu'nda, Kuzey ay düğümü 0 derece Boğa Burcu'nda ve Güney ay düğümü ise 0 derece Akrep Burcu'nda. Şimdi özellikle bu etkileşim 0 derecelerde olduğu için haritanızda hangi ev tetikleniyorsa lütfen orayı teyit edin. Çünkü ev sistemlerinde kaymalar olabilir. Özellikle artık ay düğümlerinin Akrep Boğa aksını terk edip Koç Terazi aksına doğru ilerliyor oluşu gündem maddelerimizi değiştirmeye başlıyor. Burada sizin için önümüzdeki 1,5 yıllık süreçte büyük değişimler söz konusu sevgili yengeçler. Birçoğunuz için evlilik, belki ayrılık, yer değişimi, taşınma, kariyerle alakalı önemli gündemler, geçmiş ve gelecek döngüsü arasında çok kritik kararlar aldığınız kadersel süreçlere giriş yapacaksınız. Ama tabii ki bu süreç başlamadan hemen evvel aslında geçtiğimiz 1,5 yılın mükafatları da dağıtılıyor. Sizler bu etkiyi hangi alanda yaşayacaksınız? Özellikle bir hayalinizi gerçekleştiren, kariyerle alakalı olabilir, bir hayaliniz, ulaşılmaz görmüş olduğunuz bir hedefinizle alakalı bir gündem karşınıza çıkabilir. Tabii buradaki Başak Burcu etkisi de bir teklif alacağınızı veya bir teklifte bulunacağınızı veya çok sağlam bir birliğe gireceğinizi, sağlam bir dostluk kuracağınızı, gelecek hayallerinize dair umut veren bir girişim, bir adım olacağını gösteriyor. Buradaki tek etkileşim Mars'ın 3. evinizdeki desteğiyle beraber sizin bu karşınıza çıkan fırsata yönelik bir adım atmanızın gerekliliği. Yani sizin eylem enerjisinde olmanız gerekiyor. Belki teklifte bulunan siz olacaksınız, belki adım atan siz olacaksınız veya size gelen adımı mutlaka ama mutlaka değerlendirmeniz gerekiyor. Sevgili yengeç burçları, tabii Güney Ay düğümü 5. evde olduğu için bu bir aşk teklifi de olabilir, bu çocuklarla alakalı bir gündem de olabilir veyahut yaratıcı bir proje bile olabilir. Evet, yazarsınız yorumlara. Şimdi devam ettiğimiz zaman 17 Temmuz tarihinde Merkür-Jüpiter karesi var. Merkür 11 derece Aslan Burcu'nda, Jüpiter ise 11 derece Boğa Burcu'nda bulunuyor. Aslında Merkür-Jüpiter'in karesinin temel Pozisyonu şudur yani: abartılı cümleler, abartılı sözler, tutulmayacak vaatler gibi veya bir anda yaparım, ederim veya asla yapamam, kesinlikle bunun altından kalkamam gibi hani çok da makul olmayan, çok da dengeli olmayan söylemler olumlu veya olumsuz manada çalışabilir. Bu etkileşimlere baktığım zaman özellikle ikinci evinizin ve 9. evinizin, pardon ikinci ev ve 11. evinizin tetiklendiğini görüyoruz. Burada demek ki parasal gündemler var veya bu gerçekleşen hayalinize dair kendinize aşırı bir güveniniz veya aşırı bir güvensizliğiniz var. Yani burada maddi anlamda büyük riskler almak veya geleceğe dair büyük umutlar vermek ne kadar yanlışsa, tam tersi karşınıza çıkan fırsata yönelik kendinizi değersiz hissetmek, yetersiz hissetmek, elinizdeki imkanların kısıtlı olduğunu düşünmek de aynı şekilde yanlış. Dolayısıyla burada orta yolu bulmaya çalışmalı ve en doğru tercihi yapmaya gayret göstermelisiniz. 17 Temmuz'da aynı zamanda burcunuzda bir yeni ay var. 24 derece Yengeç burcunda meydana gelecek. Önemli bir gündem. Güzel bir süreç başlıyor sizin için. Artık yeniden doğmaya başlıyorsunuz sevgili yengeçler. Burada hayatınızın birçok alanına dair yeni ve tertemiz bir sayfa açmak, taze bir başlangıç yapmak adına fırsatlar da sizinle beraber olacak gibi gözüküyor açıkçası. Şimdi 20 Temmuz'a geldiğimizde Güneş-Neptün üçgeni var. 27 derece Yengeç ve 27 derece Balık burcunda. Zaten ayın başlangıcında da söylemiştim. Merkür-Neptün arasında böyle bir etkileşim vardı. Burada bir hayal gerçekleşiyor demiştik. Burada bir ilahi sistemin desteğini arkanıza alacaksınız demiştik. Hangi alanda yaşıyorsunuz buna baktığımız zaman özellikle uzaklarla alakalı gündemler. Belki şehir dışı, belki uluslararası arena, belki çıktığınız seyahatler, belki sosyal medya üzerinden yapılan görüşmeler veyahut tanıtımlar, reklamlar. Bununla beraber yeni bir yola girmek, yeni insanlarla tanışmak, yeni bir ortama, yeni bir çevreye dahil olmak gibi temalarda aslında oldukça etkin olacaktır sevgili yengeçler. Evet, 20 Temmuz'da aynı zamanda Mars-Satürn karşıtlığı var. Bu biraz can sıkıcı gibi. Özellikle 3-9 hattında yaşanıyor bu. İletişimle alakalı sorunlar veya işte çıkılacak seyahatlerle alakalı bazı gecikmeler, engellemeler, bir takım kısıtlamalar, görüşmelerin kısıtlanması, ifadeyle alakalı, iletişimle alakalı kısıtlanmışlık hissiyatı, engellenmişlik hissiyatı biraz sizi yorabilir, hatta sinirlendirebilir ama bunlar geçici ve birkaç günlük etkileşimler olacaktır. Şimdi 22 Temmuz'a geldiğimizde yine Plüton'un bize bir mesajı var. Güneş Plüton karşı karşıya bulunuyor. Yengeç burcunun son dereceleri ve Oğlak burcunun son derecelerinde.
Bakın 2022'nin son ayları ve 2023'ün ilk iki ayından bahsediyorum. Burada ikili ilişkilere dair, ikili ilişkilerdeki tavrınıza dair, ikili ilişkilerdeki pozisyonunuza dair veya toksik hale gelmiş bir ilişki yaşıyorsanız bu ilişkiye dair bir şeyleri bitirmeniz, kapatmanız, tamamlamanız gerekiyor idiyse bunlar tekrar Temmuz ayında karşınıza çıkıyor. Sevgili yengeçler, artık kapatmanız gereken, bitirmeniz gereken, enerjinizi alan ve çalan her ne varsa bunları geriye atmanız gerekecek gibi gözüküyor. Ve 23 Temmuz tarihine geldiğimizde Venüs retro hareketine başlayacak. Venüs 28 derece Aslan Burcu'nda retro hareketine başlıyor. Sizin de ikinci evinizde çalışıyor. Şimdi özellikle tabi burada Venüs ikinci ev ve Aslan Burcu parayla alakalı, kaynaklarınızla alakalı gündemleriniz de var. Büyük harcamalardan imtina etmeye çalışın bu süreç itibariyle. Ancak geçmişte hak ettiğiniz alacaklarınız, para hak edişleriniz varsa bu retro süreci size çok iyi gelecek gibi gözüküyor. Bununla beraber bir ilişkiye başlamak, bir ilişkiyi sürdürmek, bir ilişki için adım atmak noktasında özdeğerle alakalı, yeterli hissedip hissetmekle alakalı temalar da var. Bunlar üzerine de çok fazla çalışabilirsiniz ama özellikle mali anlamda yeni projeler için çok da uygun bir dönem olmayacaktır. Evet, 23 Temmuz'da Güneş de Aslan Burcu'na geçiyor. Odağımız biraz daha parasal konular, hak edişler, alacak verecek dengesi, değer kavramı ve kendi değerini oluşturmakla ilgili gibi gözükmekte. Evet, Temmuz'un son haftası biraz gergin enerjiler var. İlk kısmına nazaran baktığımızda 24 Temmuz tarihinde Merkür-Uranüs karesi 22 derece Aslan ve 22 derece Boğa burcunda, yani ikinci eviniz ve aynı zamanda 11. evinizde. Burada parasal gündemler konusunda bir uyarı var. Ani harcamalar, kariyerle alakalı büyük beklentiler, büyük umutlar veya çok para kazanacağınızı düşünerek girdiğiniz işlerle alakalı beklentiler noktasında aniden gelişen durumlar karşısında gemileri hemen yakıp yıkmamaya çalışın. Burada çünkü bir özgürlük hissi de var. Bir şeylerden kurtulma hissi de had safhada. Dolayısıyla ben bunu yapamam deyip çekilme ihtimalinize binaen biraz daha sakin kalmaya çalışmalısınız. 25 Temmuz tarihinde Plüton'un ay düğümleriyle karesi var ve artık ay düğümleri Koç terazi hattında. Dediğim gibi önümüzdeki 1,5 yıllık süreçte çok radikal değişimler sizi bekliyor. Ki Plüton artık size son bir yıldır değiştirmeniz gereken, bitirmeniz gereken, kapatmanız gereken konular noktasında uyarılarda bulunuyor. Plüton'un bu uyarısı özellikle tabii ki ikili ilişkiler alanında. Yani bitmesi gereken bir ilişki varsa veya ilişkilere karşı tavrınız, tutumunuz, yaklaşımınızla alakalı düzenlenmesi gereken hususlar varsa bunları gözden geçirmeniz gerekiyor sevgili yengeçler.
Ve 27 Temmuz tarihinde Merkür-Venüs kavuşuyor ve üstelik biliyorsunuz ki Venüs retro pozisyonda. Ve Aslan Burcu'nda, yani ikinci evinizde özellikle parasal anlamda güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Size iyi hissettirecek, hak ettiğiniz değeri aldığınızı düşündüğünüz bir oluşum, bir haber, bir gündem içerisinde olabileceğinizi de söyleyebilmek mümkün. Ve 29 Temmuz tarihine geldiğimizde ise Merkür'ün Başak Burcu transiti başlıyor. Bu da aslında Ağustos ayı itibariyle daha çok sosyalleşeceğiniz, daha çok belki seyahat içerisinde olacağınız bir gündemin başlangıcını işaret etmekte. Evet, Temmuz ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşçakalın.